Benim şöyle şuraya almam gerekiyor seriyi. Tamam. Bir dakika. Silah, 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 silah. Güzel bir silah, güzel bir silah. Güzel bir silah dedikçe hiçbir şey çıkmıyor yanınıza. Bu iş yapar. Tamam, bu benim kilimdi. Burada sıkanlar var. Gördüm. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Ay ananı. Ya biliyordum orada sıkacağını. Allah senin cezanı vermesin. Evet, tekrardan geldik. Aa, o ne? Tamam, gayet güzel. Bu beni vurandı. Bu beni vurduğun için. Gel buraya. Gel buraya gel. Sen nasıl beni vurursun lan? Sen nasıl beni vurursun? Evet. Ver abi şunları. Ver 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 ver. Hadi. Aa, ses var. Önümde ses var. Yok, oynayamam. Korktum. Evet, iki kişi daha geldi bölgeye. Önümde adam var. Ha, sen misin lan? Sana ama ben iki saatten beri burada hazırlık yapıyordum. Allah'ın cezası.
Bak. Güzel. Abi ölmemem lazım ya. Buraya geliyor galiba. Evet. Lan çok gittin. Bir kişi sadece, tamam. Hemen alıyorum buraya. Herif önde. Herif önde bir yerde. Herif şuralarda bir yerlerde. Gördüm gördüm, gidiyor. Ay güzel sprey atmadım mı ama? Ne verdin? A U G'u verdi. M K'yı verdi. Tamam, ikisini de alacağım. Gördünüz adamı. Oğlum ne yaptı o ya? Vallahi kaybettim herife. Hiç gerek yok beklemeye. Riske girmeye. Aa, araçla gidiyor adam. Sevgiler. Önümdeki benzinlikte ben bir ihtiyaçlarımı alacağım. Bu ne lan? Su yoktur inşallah. Allah Allah. Korktum lan. Abi şurada önümde bir drop var. Drop'a gidiyorum. Drop'a. Drop'u alayım. Yani beni izlerken keyif alıyorsanız nokta abi, bitti. Ha bir, ben size nihayetinde burada yayıncılık yapıyorum. Cem Yılmaz'da değiliz yani. Tabii ki kendi üslubumuz, kendi dilimizce, dilimiz döndüğünce oynadığımız oyunda yorumluyoruz. E izlerken de siz keyif alıyorsanız ne ala kardeşim yani. Önemli olan bu zaten yani. Yoksa ben ne, ne ben e-sporcuyum, ne ben Cem Yılmaz'ım. Ee, ne yani kom, ne komedyenim ne e-sporcuyum anlamında söylüyorum bunu. Yani sizler izlerken keyif alıyorsanız, mutlu oluyorsanız e, mevzu daha fazla e, yok diye düşünüyorum ben. Önemli olan bu zaten arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu drop'u alacağım. Yani benim bir tarafım kaşınıyor, ben bu drop'u alacağım. Ha, demek ki boşuna da kaşınmıyormuş yani. Abi haritayı tavaf ettik lan. Motor var bak orada. Ananı avradını. Oğlum nasıl korktum gördünüz mü ya? Gördüm.
Nereye kayboldu herif, gitti ya gözümün önünden resmen. İnşallah win alırım arkadaşlar ya. Yalnız win alsam da bu aralar canım çok sıkkın. Ben size şimdi anlatacağım niye sıkkın olduğumu canımın. Ya arkadaşlar. Abi benim YouTube'daki izlenmelerim çok düştü ya. Ha, inanın hiçbir hevesim kalmadı. Maç çıkartıyoruz, izlenmiyor abi. Alanı verdi, alana oynayacağım artık. Burayı alacağım. Hatta adam var, aşağı mı atladı o? Arkama adam geldi. Güzel. Şurada. Motor. Bir saniye. İki kişiler. Tepe. Tepe darladı onları bir de. Mermim bitti ya.
Hadi. Diğeri de gitti. Hepsi öldü. Olay bu kadar. Arka geldi. Biri geliyor. Altımda. Çıktı üste. Burada durdu ya. En lan oyun başına vurdum adama. Arkadaşlar şu an bana çok bol beğeni lazım. Ta abonelik lazım yani, lütfen takip edelim. Destekleyelim. Sizlerin destekleri beni ayakta tutuyor yani, lütfen. Çok ihtiyacım var desteklerinize, onu söyleyeyim. İlk baştan inşallah win alırım. Alamasam da gene de canımız sağ olsun arkadaşlar. Burada amacımız güzel vakit geçirmek. Win almak değil. Onu söyleyeyim. Zaten çok güzel bir oyun oldu şu ana kadar. Win olursa tadından yenmez. Win olmasa da çok güzel bir oyun oldu bence. Hiç sorun değil yani benim açımdan. Ha, keşke win olsaydı derim ama Allah vah etmem açıkçası. Evet, şurada bir araç var. Tamam, şu tepeyi tam ortasından alalım. Şuralara bir bakalım diye. Ondan sonra pusuyorlar musuyorlar. Gördüm adam, gördüm. Tepede. Bak. Bak bak, iki kişiler. Vurdu bir tane daha. Bir dakika, şöyle yapalım. Hiç medkit'te basmayayım. Medkit'te tutalım abi şimdilik. Arkadaşlar şu an TikTok'tan üç yüz altmış dört kişi, YouTube'dan yirmi yedi kişi izliyor. Şöyle sizlere şu canım basarken bakın YouTube abonelik sayımı da göstereyim. Sağda görüyorsunuz dokuz bin üç yüz altmış altı YouTube'da abonem var. Hani bir zahmet YouTube'a da gidip abone olup da e, hemen chatine dayı TikTok'tan desteğe geldim falan yazarsanız çok mutlu olurum. Şu abone sayısını bir dokuz bin dört yüz yapalım şu maç arkadaşlar. Oğlum buradan da hiç gözükmüyor şey ya. Direkt. Alanı kime verirse o artık. Ha, ana, ana, adamı alanı adamlara mı verdi? İndiler mi acaba? Ne yaptılar anlamadım ki ya.
Burada ikisi de ya. Lan çok güzel yer almışlar. Baygın yapıp oynayacağım. Baygın yapmaya çalışacağım yani daha doğrusu. Şu aracımı da yanıma alayım ben bir. Vakit kaybederim çünkü rushlarken. Hadi arkadaşlar son yirmi sekiz kişi YouTube'da do, e, dokuz bin dört yüz olmaya. Yok abi hiç bakmıyorlar. Görüyorsunuz. Şurada yatıyor ikisi de. En son oradaydılar. Lütfen. Lütfen göster. Ya seni bayıltmam lazım. Nereye gitti o? Gördüm. Win getiren bomba. <laughs>